I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time.
Evet Denizciğim merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz ya şükür. Evet arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Korsan Camping'deyiz değil mi?
Evet.
Sen buranın yöneticilerinden birisin.
Yani öyle diyelim.
<laughs> Yok yok öyle. <laughs> Mütevazı olmaya gerek yok.
<laughs> Öyle.
Şu anda Korsan Camping'deyiz. Korsan Camping öncelikle hangi ilde nereye bağlı olduğundan bahsedeyim. Antalya'nın Kumluca ilçesinin Karaöz beldesine bağlı bir kamp alanı değil mi?
Evet, Korsan Koyu'nun hemen üst tarafındayız.
Korsan Koyu var. Zaten Google Maps'e Korsan Koyu ve Korsan Camping yazdıklarında çıkıyor. Ben öyle bulmuştum şahsen burayı.
Evet, çıkıyor.
Beni zaten biliyorsunuz. Sürekli balık tutmaya geliyorum. İşte burada kalıyorum. Konaklama yapıyorum. Kısaca buradaki konaklama yerlerinden işte neler yapabileceğimizden kısaca bahsedeceğiz. O zaman şöyle biz geçelim hep beraber. Şu an gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu bölgede çadır alanları var. Her yerde var. Evet şu anda çadır alanlarından birinin yanına geldik. Kaç tane var bunlardan Deniz?
Bundan 26 tane var. Bir tanesi, evet.
Köşk diyoruz değil mi? Evet.
Bir tanesi de büyük çadırlar için. Diğerleri normal 3'e 3 boyutunda.
Aynen. Ya ortalama 3 kişi kalabiliyor herhalde. Bir tanesinde. 3 kişi, 4 kişi.
Hayır, aynen çadıra bağlı.
İki çadır yan yana kalabiliyor değil mi?
Kurulabilir tabii.
Şunlar da sizin kiraladığınız çadırlar herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şöyle görüyorsunuz.
Çift kişilik.
Evet. Şurada da çadırların hepsinde ışık da var.
Işık ve priz var.
Çok güzel.
Bu şekilde yani.
Evet. Arkadaşlar şöyle diyeyim size. Benim buranın sevdiğim en güzel yanı internet Wi-Fi'si var değil mi?
Evet.
Gayet güzel. Onun dışında işte kameralarımızı, bilgisayarlarımızı, telefonlarımızı şarj edebileceğimiz sınırsız priz alanı var. Bence gayet güzel yani. Şimdi şöyle dışarıdan size bungalovları ve kıl çadırı da vardı değil mi?
Evet.
Onları da gösterelim Deniz.
Bu çadır.
Evet arkadaşlar, şu anda bungalov olan yanına geliyoruz. Koyunlardan birisi yavrusuyla beraber burada otlanıyor. İki tane, ana yeni mi doğdu?
Evet.
Ne güzel.
Bir haftalık.
İkiz mi onlar? Yok.
Hı hı, iki.
Bir tanesi küçük kalmış.
Ya sonradan doğan hep öyle oluyor.
Anam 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 anam. İki tane yavru var. Annesi kaçıyor şu anda yavrularla beraber. Evet Denizciğim, burası da bungalov olan yanındayız şu anda.
Evet.
Bir tane var benim gördüğüm. Şurada bir tane daha var. İki.
İki tane.
Bir de bir üstünde var ve üç tane yeni yaptığınız var değil mi?
Evet, bunlar kalabalık aile ya da kalabalık arkadaş grupları için, yani 5-6. Maksimum 6 diyeyim. 6 kişilik. İçinde mutfak var.
Evet.
Bu şekilde.
Şurada da bir tane orada var. Üç tane de orada var. Toplamda 6 tane bungalov var değil mi?
Evet, ikisi de yapılıyor yani, bitecek bir aya kadar.
Aynen.
Toplamda 4, 5, 6, 7 tane olacak.
Şurada da bir şey var. O ne?
O da yörük çadır, yani kıl çadır. Onun içinde de oda var. Normal çadırın üst modeli diyeyim yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu şekilde.
İşte gördüğünüz gibi gayet güzel, doğayla iç içe bir kamp alanındayız. Şöyle ağaçları, yeşillikleri görüyorsunuz. Sınırsız hayvan var. Tam bir köy yaşamı. Burada da bulaşık yıkama yeri ve işte buzdolabı falan var değil mi?
Evet, ortak
Ortak kullanım alanı. Burada da insanlar, aynen.
çadırcılar için.
Şuradan geçelim. Evet, burası da kafe gibi masa sandalyelerin olduğu, insanların ortak gelip oturduğu, yemek yediği bir alan. Değil mi Deniz?
Evet.
Buradan şeyleriniz de var. İşte içecekler vesaire.
İçeceklerimiz.
Buradan alıp yemek de yapıyorsunuz zaten, değil mi?
Hı hı, içeride menümüz de var zaten.
Gözleme, her şey var.
Aynen.
Ben genelde ne yapıyorum mesela? Gidiyorum balığa, balıkları tutup burada <laughs> odun ateşinde pişirip ya da işte orada merada yiyoruz. Gerçekten keyifli oluyor. Vay, çok iyi ya. Buraya geldiğimizde bilardo da oynayabileceğiz demek he?
Kesinlikle evet.
O zaman bir açılış yapayım, sen tut. Evet. Evet arkadaşlar, kısaca bahsettim. Ulaşmak isteyenler linkini de bırakacağım. Zaten bilenler vardır ama bilmeyenler için bu videoyu yaptık. Instagram linkini koyacağız. Oradan
Evet. DM yoluyla ya da arayabilirler.
DM'den veya telefon ile ulaşabilirsiniz.
Evet.
O zaman birazdan ben balık avına geçeceğim. Sabırsızlanıyorum balık için. Gideyim tutayım.
Akşama da bir yiyelim.
Aynen, akşam da yiyelim.
<laughs>
Bana rast gelsin. İnşallah tutarım, bize de afiyet olur. Haydi bakalım. Görüşürüz.
Evet, harika boy bir sokar aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. O ikinci sokar. Of maşallah. Çok güzel be. Çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Abi bu nedir ya? Of harika. Akşam yiyeceğim. Balığı tuttum. <laughs> Şuna baksanıza. Of. Çok iyi ya. Mübarek sen nesin ya? Nasıl bir kubbesin sen ya? Harika olmuş. Harika büyümüş dostlar. Şunlara bakın. Of. Erken gelen kubbes harbiden moralimizi yerine getirdi. Evet. Günün dördüncü balığı yine bir sokar oldu. 3 sokar bir kubbes gidiyoruz bakalım. Tam böyle balık tutuyordum. Tutmaya başlamıştım. Deniz bozdu maalesef arkadaşlar. Deniz bozduğu için tekrardan dönme kararı aldım. Şimdi 4 tane balık yakaladım. Geçen de bir önceki videomda da balıklar yakalamıştık. Dün onları temizledik. Bugün de yeni götüreceklerimi temizleyip akşam hep beraber yiyeceğiz. O zaman yukarıda görüşürüz. Deniz bozdu, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Buraya ne oldu Mehmet amca, bir daha söyle.
Korsanlar istila etmiş burayı.
Vakti zamanında değil mi?
Vakti zamanında burayı işgal etmişler.
Oradan da adı Korsan Koyu olarak kalmış.
Korsan koyu oradan kalır.
Vay be.
Şeyi de öyle. Mesela Olimpos.
He.
Orayı da korsanlar işgal edik. Orada uzun bir yıllar korsanların elinde kalmıştır yani.
Lan. Aynen.
Onlar da orayı yani esas harabeleri yıkanlar onlardır yani.
Korsan. Mehmet amca gel.
Ya Adem'le iki ölçü sütlük var bizim 2,5 ya. Ne zaman bıçtıracağız? Bıçtır var mı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkesin sevdiği Çullutor Reis.
Bırak bu işleri ya.
<laughs> Ama bak insanlar senin muhabbetini çok sevmişler. İki tane Mehmet abimle <laughs> dilek mi tutsam abi? İkiniz de Mehmetsiniz ya aranızda.
Yaşımız aynı, yaşlarımız.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynı yaştayız. <laughs> Doğum tarihimiz aynı.
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Söyleyeyim size. Korsan koyuna gideceğiz. Orayı göstereceğiz size.
Mini hayvanlarımız da var yanımızda.
Hayvanlar da bize eşlik ediyor. Çoban. Çoban gel çoban. Gel kızım gel.
Onlar koyunu vazgeçti de bize takılıyor ya.
<laughs>
O da muhabbet adamı galiba. Muhabbeti seviyor onlar da. Takımı diyorum ya bu kadar bak.
Korsan hiç eşeleme korktun korsan. Kırmızı köpekten korktun. Nasıl korktu gördün mü Mehmet amca? Bak şimdi karışıklık olmasın diye Mehmet amca deyince bizim Mehmet Erdaş amca, Çullutor Reis deyince sensin, tamam mı? Çünkü iki tane Mehmet var, ben Mehmet desem ikiniz de üstünüze alınacaksınız.
Herkese elmas.
<laughs> Peki böyle başlıyor ya.
Herkese aç.
Senin kayınçı 3 dakikayı geçiyor ya nefesini tutmada.
Zıpkıncı mı?
Ya dışarıda geçersin, kulağını alır da burnun su dolursa ağzın, kulağın havada olursa 2 dakikada durarsın, 3 dakikada.
Yok değil ya.
Tabana daldın, basınç var orada.
<laughs>
Basınç var da normalde gene durur 3 dakika.
Ya.
Basınçta 1,5 dakika falan değil mi? Basınçta.
Tabii yarıya düşer.
Ha.
Lan korsan koy o çöpü ya.
O çöpe götür.
Çöpe götür. Şşt.
Terbiyesiz.
Allah Allah. Biz çöpe atıyoruz, korsan çöpten çıkarıyor ya.
Yiyecek bir şey sanıyorum.
Senin o zıpkıncıyı ne yaptın bugün, gördün mü, izledin mi?
İzledim.
Dalanı.
İzledim de
Tanıştık, çok iyi bir insan.
bilemedi. İyi de balıklar deliğinde yakalar hemen.
Finikeli. <laughs> Tabii.
Öyle iyi mi oluyor? Biz salıyoruz da balığı.
Korsan koyu burası. Plajını görüyorsunuz. Çakıl taşlardan oluşuyor. Çok güzel, kafa dinletici, huzurlu bir koy. Çoban, ne yaptın çocuğum? Buraya kadar geldin mi sen? Dur sana cips verim. Al. Cips. Al bir tane daha verim, fazla yeme. <laughs>
Ora işte korsanların esas yeri orası.
Neresi?
Evi.
Ha şura, şu.
Tabii canım. Ora evi yani. Bir ora. Esası.
Burası ev bak bunları.
Vay be. Burada yazın kampçı da vardı ya. Görmüştüm ben.
Duruyorlar. Ama burada sinek çok olur. Sivrisinek çok olur.
Değil mi? Sinek çok oluyor. Harbi var ya. Tam korsan evi ya.
Yani burası korsan evi.
Vay ay.
Şuna. Buraya adam.
Burayı da pisletmeseler iyi de.
Aynen öyle. Bu şekilde bak buraya korsanların kaldığı yer.
Korsanlar buraya sığınıyorlar herhalde.
Buraya ateşi bak. Ateşi buraya yaktığın zaman yabani hayvanlar gelmesin diye de ateş yakarlar bu ön tarafa. Bu duman hiçbir zaman aşağıya inmez. Devamlı yukarı gider.
Değil mi?
Hiç bitmez.
Vay be.
Buradan.
Öyle de bir bilgi. <laughs> Korsan ne oldu? Denize mi giriyorsun?
Atla bakalım.
Atla hadi denize.
Hadi korsan.
Korsan denize. Koş.
Denize gel.
Denize.
Gel. Gel. Gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel. Bak.
Oo.
Bu
Burada sığınak yapmışlar burada ya.
adam şu delikten çıkarıyor bu toprağı. Bunun içine girip oradan deliğe. Bu toprağı oradan çıkarıyor.
Vay be.
Adam çadırı kurmuş buraya. Aylarca çalışmış. Gören yok, tutan yok.
Vallahi.
Nerede?
Ya şey yüzünden mi gene acaba? O yüzü iyi ya.
Kalamar gelmiş Mehmet amca. Önüne.
Canlı göreceksin onu sen.
Şeyin, Çullutor Reis'in. Ne yaptı kalamar sana?
Yapacak yat suyun yüzüne yatıyor.
Yatıyor mu?
Ya, kaçmaydı ya.
Yani kaçmıyor da sen ne yaptın? Ona ne attın yakalamak için?
Ya şey sokak takımını atayım. Yan tarafından geçiyor tutmayı.
<laughs>
<laughs> Geçiyorsa orada dur yakalayacaksın.
Sonra bir sarı bir şey dedin ya. Sarı bir şeyler yaptı diye.
Ya öyle yatıyor ayaklı. Daha şeyin yanında topun. Bu arada bayağı durdu yarım saat ya.
Ne?
Yarım saat durdu orada.
Ne?
Sokar var burada.
Bu kalamar geldi yarım saat. Sen onu tutmak için hiçbir şey yapmadın Mehmet amca.
Yapmadım ne yapmam ben?
Sonra bir değdi dedin. İğne attım üstüne.
Attım da geçiyordu yan tarafından.
Bir şey mi püskürttü? Mürekkep falan mı?
Bir mürekkep çıktı bir.
Siyah mıydı?
Kırmızı lağım.
<laughs> Kırmızı mı?
Evet aynen.
<laughs>
Böyle.
Buraya arada gelip kalamar denemek lazım aslında ya. Değil mi?
Adamları dikecek oyunda deneyin.
Dikecek oyu. O indiğimiz yer mi?
Sol tarafı var ya.
Ha.
Orayı deneyin.
Vay be. Çoban gel. Çobana bak bizle geliyor ya.
Ya muhabbete geliyor. Koyunu vazgeçti koyun gitmeyi. <laughs> Muhabbete takılıyor.
<laughs> Muhabbet olsun diyor.
Öyle.
Vay Mehmet amca vay. Arkadaşlar geldik böyle.
Birazdan balık yiyeceğiz ha, sen de gel.
Ben balık yemem.
Sen gerçi balık bugün yemişsindir ya.
Balığımı tuttuğumu yedim 5 tane. 6'yı tutmayacağım. 5 yetiyi tuttum, döndüm temizledim. Deniz tuzuna iyi tuzunu aldı. Bir de hanım tuzu dağılmış.
Hı hı.
<laughs> Tuzdan yiyemedim balığı.
<laughs> Hadi ya.
Çok tuzluymuş.
Tam diş yaparlar.
Biz dişimizi nasıl çekerdik biliyor musun? Bir sene bağlardım dişimi ağrıdığında.
Evet arkadaşlar.
Ağaca bağlardım, bir gazlardım ben. <laughs> Küt.
Yemeğimizi yemeye gidiyoruz. Bize afiyet olsun. Mehmet Reis de ben tuttuk. Çullutor akşam suyunda fazla tutamadı Çullutor Reis. Şansına küssün. Haydi bakalım. Balıklarımız geçen gün tuttuk. Şimdi bugün pişirip yiyeceğiz. Söz verdiğimiz gibi. Patatesler mi yenge?
Aynen. Önden patatesleri pişirelim.
Sonra da şey yapacağız değil mi?
Balığı. Ondan sonra da balığı.
Balığı. <laughs>
Kaç günlerdir balık balık diyorduk al. Benim kızımın ızgarası hadi bakalım ha.
Senin ilk ıskaroz. Oo. Güzel cozur diyor ha yenge.
Aynen. Kara
Vay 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 vay. Kara tava yanıyor. Oo. Bir tane daha sığar mı köşeye? İncelerden. Heh.
Tutulmaz mı şey?
Ateşi mi kıstınız? Yok.
Barakuda da burada.
Oo, doğranmış yenge. Evet, benim baraküda da var geçen tuttuğum.
Tolga Çalım'ın yakaladığı aylar sonra barakuda pişirip yiyeceğiz.
Aa.
Siz de takipçilerini bekliyoruz. Balığı tutun, pişirelim, yiyelim.
<laughs> Haydi bakalım. <laughs> Pişen balıklar burada. Sokarlar. Milanur. Kefal. Baraküda.
Iskarozu unutmayalım abi. Ayırdım.
Iskaroz.
Burada burada. <laughs> Ayırdım.
Hani nerede?
İşte.
Vay.
Tabak yaptı.
Ayırdım yani.
Biberler. Deniz kendine almış ya ıskarozu.
Alırım dedim mi alırım yani.
Afiyet olsun Denizciğim.
Teşekkürler.
<laughs> Bu sana çok değil mi ya? <laughs> Az bile diyorsun.
Az bile ha.
Vay. Hadi bakayım. Evet, biberler. Korsan kampı salatamız. Çok güzel salatalar yapılmış. Oo. Kendi tuttuğumuz balığı yemek gibisi de yok ya Kenan abi, değil mi?
Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Bekliyoruz mu diyorsun?
Bekleyelim.
<laughs> Kenan abi buranın sahiplerinden birisi bu arada.
Bekliyoruz.
Kendi tuttuğum balığı yemek gibisi yok değil mi?
Var var var. Aynen.
Nereden de bibersiz tabağı. Kenan'a ver bari.
Vay, doğada yiyorduk, şimdi de burada yiyoruz ha.
Al. Bu tabağı geç öbür tarafa.
<laughs>
Anne niye konuşuyorsun videoda?
Kimin öyle?
Evet. Baraküdalar, sokarlar, kubbesler, kefaller. Şenay yenge, Kenan abi o zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun.
Sonraki videolarda görüşürüz. Canı çeken varsa hakkını helal etsin.
Buyursun gelsin.
Şöyle. Aynen. Haydi bakalım.
Bekleyebiliriz. Çık gel.
Çıkın çıkın gelin yine. <laughs> Haydi bakalım.